Onda ümmeti için en güzel örnekler vardı. Gerek devlet başkanı olsun, gerek öksüz yetim olsun. Daha anne karnına düştü, 6 aylık annesi ona hamileyken babası vefat etti ve daha dünyaya gelmeden yetim kaldı. Annesi onu dünyaya getirdikten 6 yıl sonra, yani 6 yaşlarına geldiğinde bu sefer annesi vefat etti. Ve hem yetim hem öksüz kaldı. Bu arada dedesi Abdülmuttalip peygamberimizi ne yaptı? Sahiplendi ve onu yetiştirdi. 25'li yaşlara geldiğinde ise Hatice annemiz ile evlendi. 40'lı yaşlara gelince ona peygamberlik geldi. Ashab-ı İkram efendilerimiz de çok mücadele ettiler. Çok çabaladılar. Çokça çabaladılar ve şükürler olsun ki devlet kurmak ona nasip oldu. Yani bizim peygamberimize bunları şunun için anlattım. Altını kalın, kalın harflerle çizmek istiyorum. O hem öksüzdü, hem yetimdi, hem savunmasız bir çocuktu. Ama Allah onu ne yaptı? Korudu, kolladı. Ve biz ümmetinden herhangi alanda olursa olsun, gerek ticaret alanında olalım, zenginlerimiz ondan örnek alabilir. Fakirler, evet fakirdi. Çocukluk yaşlarında fakirdi. Fakirler örnek alabilir. Hem yetim hem öksüzdü. Evet, evlatları ölmüştü o hayattayken. Tam 6 tane yavrusu o kendisi hayattayken ölmüştü. O yüzden gerek devlet başkanı olsun, gerek en alt kademe olsun, Peygamberimizden, Muhammed Mustafa'dan sallallahu aleyhi ve sellem herkes ibret ve örnek olabilir. Bizim peygamberimiz öyle bir peygamber. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.